Benim makineyle de çekersin daha. Yapsana.
Merhaba hocam, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Çıldır'dan herkese sevgiler, selamlar. İsmim Uğur Özen. Kafkas Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Ana Sanat Dalı'nda öğretim görevlisiyim.
Hı hı.
Yaklaşık demeyelim, net 5 yıldır Çıldır'da Kristal Göl Festivali'nde kar heykel çalışmaları yapıyoruz. Her yıl farklı temalarla burada tesislerin önünde, belediyeye ait şu an buradaki tesisler, bu tesislerin önünde anıtsal kar heykel çalışmalarımız devam ediyor. Geçen yıl atlı bir kara kalpaklı süvari çalışmamız vardı. Ondan önceki yılda Aşık Şenlik ki Çıldır'ın önemli değerlerindendir. Atatürk ve Şeytan Kalesi bir arada kompoze edildi heykel çalışmasında.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu şekilde her yıl kar heykel çalışmamızı festival dahilinde yürütüyoruz. Bu anlamda da belediye başkanımız sağ olsunlar desteklerini esirgemiyorlar. Çünkü festival esnasında insanlar bayağı ilgi gösteriyor. Hatta burada turist kafileleri bazen duruyorlar. Yol üzeri olduğu için tesislerin önü. Onlar fotoğraf çekiliyorlar. Çok onlar da ilgi gösteriyorlar.
Neden kar heykel?
Neden kar heykel? Şu an Çıldır'dayız. Kars, Çıldır, Ardahan hattı. Erzurumluyum ben bu arada. Bir taraf Erzurum, bir taraf Sivas.
Hı hı.
Karı iliklerine kadar yaşamış bir adamım hayatım boyunca. Çok kolay bir malzeme. Yörede olan ve herhalde o anlamda da çok tercih ediliyor yerel <laughs> yönetimler tarafından. Çünkü malzeme olarak fazla bir masrafınız olmuyor. Doğa zaten üretiyor. Dolayısıyla bu malzemeyi yaşanır kılıyoruz biz.
Peki eksi 17 derece hem de karla uğraşıyorsunuz.
Evet, eksi 17 derece, bazen daha fazla da hissedilebiliyor bu. Çünkü yani gün içerisinde sabahtan akşama kadar kar heykelle mücadele veriyoruz. İşte operatörlerimiz, kepçeler, dozerler, kamyonlar, bunlarla beraber evvela yığma işlemi gerçekleştiriliyor. Daha sonra bu yığma işleminin akabinde masif kütlesel yapı detay haline getiriliyor. Tabii bu bayağı efor gerektiren bir şey, çalışma. Dolayısıyla Yoruyor bizi, zorluyor ama zaten yöre iklim itibariyle zor bir yöre. Kendisi soğuk ama insanı da sıcak bir yöre. Bunu sonuna kadar hissediyoruz etrafımızda. Dolayısıyla burada hani sosyal yaşam anlamında, sanatsal aktivite anlamında yapmış olduğumuz bu çalışmalar aslında yörede insanlara bir nevi sanatı ayaklarına getirip onlarla buluşturabilme adına bizim için de bir fırsat oluşturuyor. Bu bağlamda yerel yönetimlerin rolü çok önemli. Yani hani sanatla uğraşan insanlara, sanatçılara, öğrenci arkadaşlarımıza ki bu yıl içimizde Kafkas Üniversitesi'nden iki tane de öğrenci arkadaşımız var. Keza Atatürk Üniversitesi'nden heykel bölümünden öğrenci arkadaşlarımız da var. Bu arkadaşlarımıza da kendi sanatlarını ve sanatsal aktivitelerini, faaliyetlerini gerçekleştirerek kendi el hünerlerini paylaşma ve aynı zamanda deneme fırsatı yaratıyor. Bu bağlamda dediğim gibi yerel yönetimlerin rolü çok önemli. Bu anlamda destek verilmesi gerekiyor ki Çıldır Belediye Başkanımız sağ olsunlar bu anlamda bizi hiç rahat bırakmıyorlar ve ayrıyeten yakamıza yapışıyorlar diyeyim. Ki bu çok kötü anlamda değil, çok güzel bir davranış. Çünkü bu yaklaşım bizi de tetikliyor ve biz de her yıl burada bu festivale sanatımızla destek vermeye çalışıyoruz. Artık öyle bir hal aldı ki yöre insanı bizi herkes tanıyor, biliyor. Hocam yine mi geldiniz, yine mi buradasınız diye. Her yılda ekip arkadaşlarımızla değişiklik yapıyoruz. Türkiye'nin her yerinden sanatçıları dahil ediyoruz bu aktiviteye.
Peki böyle bir heykeli yapmak ne kadar bir zamanınızı alıyor? Kaç gününüzü alıyor?
Yaklaşık bir haftalık bir süreç oluyor. Evvela dediğim gibi operatörlerle, operatör arkadaşlarla karın yığımı gerçekleşiyor. Yaklaşık 2 gün, 3 gün onunla uğraşıyoruz. Ki o yapıya göre, hani heykelin biçim ve formuna göre masif kütlesel bir yapı oluşturuluyor. Daha sonra bu kütlesel yapı detaylı bir şekilde işleniyor. Öne çıkarılacak, yani hani rölyefse veya heykelse ki kompozisyon durumuna göre öne çıkarılacak yerler işleniyor, detaylandırılıyor ve daha sonra izleyenle paylaşılıyor.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Kolay gelsin. Sağ olun Hakan. Ellerinize sağlık.
Karla akraba onun var ya, ana tarafı, soy anadan ana tarafı
Ben bu
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Atatürk Üniversitesi son sınıf heykel bölümü öğrencisiyim. Her yıl düzenlenen Çıldır Kar Festivali ve göl üzerinde yapılan işte kayaktır, patendir, böyle şeyler yapılıyor. Biz de her yıl işte burada
Heykel yapıyorsunuz.
farklı tarzda heykeller yapıyoruz. Ben Atatürk Üniversitesi'nden geldim. Arkadaşım Kafkas Üniversitesi'nden geldi. Yine öğretim üyesi Uğur hocamız burada. Bu soğukta elimizden geldiğince güzel şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Büşra. Kafkas Üniversitesi'nden geliyorum. Karslıyım. Uğur hocamızla birlikte, öğretim görevlisi Uğur hocamızla birlikte heykel çalışmasına katıldık. Bu sene yapılan Çıldır Kar Festivali için buradayız. Heykel çalışmamızı sunduk. Halkımıza güzel şeyler kazandırdık. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah eğlenceli bir gün geçiririz. İyi günler dileğiyle herkese. Türkiye'mize iyi şeyler kazandırdık inşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz?
Suyla karı karıştırıyorum.
Neden?
Sebebi şu, yapıyı yaparken karları blok halinde kestik. Biraz donmuş kar bunlar. Bunları birleştirmek için sıvamak gerekiyor. Karlar çok kuru olduğundan dolayı yapışmıyor.
Hı hı.
Kolay kolay. O yüzden böyle sulandırıyoruz. Hem dolgu amaçlı hem sıvı amaçlı. Bu şekilde atılacak yerlere atıyoruz. Ve şu heykelin yapımında mesela şu şekilde karları ıslatarak kullanıyoruz.
Kolay.
Tamam, anlıyorum.
Şöyle doldurabilirsin.
Abi ben o kadar affedersin portakal öldüm. Sen Çalıştaylar, röportajlar. Geri gitme gitme olursun sevdiğim, incitir beni.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok güzel olmuş. Tabii ki sanata, sanatçıya değer vermek büyük şey bizim Türkiye için. Buna da sahip çıkmak lazım. Heykel gerçekten bir Türk askerini yansıtıyor, Türkiye'mizi yansıtır. Öncelikle çok sağ olsunlar, ellerinize sağlık, ellerine sağlık.
Amca, bizi şu heykelin göğüs kısmına bir
Bu kadar, başka bir şey diyemem.